Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz'le haftaya başlıyor ilk söz programı. Mehmet Bey hoş geldiniz yayınımıza diyeyim. Önce hemen bir Cuma'ya geri sarayım istiyorum. Çünkü Trump-Zelenski görüşmesinden minerallerle ilgili imza beklerken piyasalar bir anda diplomasi adına tarihi bir akşama aslında şahitlik etmiş oldular. İşte oynaklık endekslerinde zıplamalar takip edildi. Bununla beraber Euro'da dolara karşı kazanımlar söz konusu oldu ve Amerikan borsaları her şeye rağmen yükselmeyi tercih etti. Yeni haftada aynı zamanda tarifelerin de devreye girmesi bekleniyor. Önce hepsini bir üst üste toplayarak isterseniz piyasalarda Trump etkisini ele alalım. Tabii de kripto tarafında yarattığı fırtına da var. Onu da atlamadan geçmeyeyim.
Günaydınlar. Yani Cuma günü Türkiye piyasaları zaten karışık da ben global piyasalara Trump etkisine değinmek gerekirse gerçekten komik düzeyde bir iletişim oldu. Hatta bununla ilgili pek çok esprili çekim de yapılmış hafta sonu. Gülerek izledik ama bir yerde trajikomik. Anlaşma imzalanmadı, Ukrayna'yı yalnız bırakıyor. Bir yerde de şeye itiyor Ukrayna'yı. Barış anlaşmasını belli tavizler vererek imzalamaya itiyor. Avrupa'yı da aynı şekilde. Hatta bununla ilgili acaba NATO'da bir çatlak olur mu? Amerika NATO'dan çıkar mı gibi çok uç senaryolar bile konuşulmaya başlandı. Beni daha da şaşırtan açıkçası bu sabah gördüğüm bu kripto rezerv haberleri oldu. Yani bir devlet başkanının bu derece spekülasyon, hatta manipülasyona çanak tutacak açıklamalar yapması, ki o piyasalara hep açık, bana inanılmaz geliyor. Acaba diyorum Bitcoin, Ethereum, kriptolar düşüşe geçmişti. Bundan dolayı yükselsinler diye yapılan bir açıklama mı bu? Bu yönde eleştirileri de göreceğiz. Yani bunları Amerika'nın rezerv olarak kullanma niyeti, hani bunların altın yerine geçeceği yönünde bir açıklamaya benziyor. Gerçek mi yoksa bir spekülasyon amaçlı bir açıklama mı, onu önümüzdeki aylarda göreceğiz. Fakat Trump'la ilgili şu da var Zeynep. Yaptığı her açıklama %100 olacak diye algılanmamalı. Bir kamuoyu görüşünü yönlendirme, önden bir şey ortaya atıp tepkileri ölçme, hatta bir pazarlık gibi de algılanabilir.
Bunun da öyle olup olmadığını önümüzdeki aylarda göreceğiz.
Şimdi Trump'ın yapmış olduğu rezerv açıklamasıyla beraber kripto para birimlerinde Şubat ayı kayıplarının telafi edildiğini görüyoruz. Ekranda işte XRP, Cardano, Solana, Bitcoin ve Ether var. Her birinde tabii Trump'ın yaptığı açıklamalarla dün ciddi kazanımlar yaşandı. Daha sonrasında da bu sabah bir miktar yön aslında aşağı döndü. 92.702 dolarda görüyoruz şu anda Bitcoin'i ama tabii diyeceksiniz ki Cuma gününe gelirken biz yaşadığımız düşüşlerde 80 bin doların altındaki düzeylerde söz konusu olmuştu. Şimdi bir taraftan piyasalarda Trump sarsıntısını biz takip ederken diğer yanda oynaklıkla ilgili de ciddi bir yine hareketlilik vardı. Move tarafında tahvil oynaklığı, VIX tarafında hisse oynaklığı derken yine Trump'ın açıklamaları çerçevesinde ve yine Zelenski ile Oval Office'teki tartışma esnasında zıplamalar burada da söz konusu oldu. Onu da bir kez daha altını belki çizmekte fayda var. Bizim tarafa geldiğimizde ise bugünün önemli hassas konusu tabii Şubat ayına ilişkin gelecek enflasyon verisi. İsterseniz şöyle bir büyümeden alalım. Hem orada enflasyonun gidişatına ilişkin hangi ipuçları karşımıza çıktı? Hala sıcak kalan bir iç talep var. Doğru dürüst üretmeden tüketen bir ekonomik model var. Ne kadar devam edecek tartışılıyor. Bir yandan da Şubat ayı enflasyonu ile ilgili tabii muayene ücretlerine ilişkin yapılan geriye dönük revizyonun da bir miktar etkisiyle beklentiler %4'lerin üzerinden 3'lerin altına gelmiş durumda. Siz neler beklersiniz bugün saat 10.00'dan hem büyüme hem enflasyonla ilgili şöyle bir yorum alalım sizden bu sabah Mehmet Bey.
Ya biz de beklentimizi 3,5'lardan 2,9'a revize ettik. Bahsettiğin o muayene ücretleriyle ilgili geri alımdan sonra. Daha önemlisi yıllık enflasyonda 40'ın altına düşmüş olacak. Bu Merkez Bankası'nın yeni bir faiz indirimi yapmasını engelleyen bir durum değil bence. Yine bir faiz indirimi bekliyoruz, 250 baz puan. Fakat Ocak ve Şubat gerçekten ekonomi programı en zorlayan aylar oldu enflasyon açısından. Bunun ben Mart'la birlikte biraz azalmasını bekliyorum. Çünkü hani ekonomide büyüme devam ediyor ama Zeynep, işler bayağı yavaşlamış durumda. Yani bunu sadece İstanbul değil, Türkiye'nin her yerinde görebiliyoruz. Yani canlı bir örnek vermem gerekirse ben hafta sonu Antalya Gazipaşa'ya gitmiştim bir arkadaşımı ziyarete. Orada da pek çok inşaat var ama satılmadığını söyledi. Çünkü kredi yok. Onun dışında ekonomideki yavaşlamayı sokaklardan görebiliyorsunuz. Yani normalde Gazipaşa çok verimli, emekliler için, hatta gençler için bile yaşaması çok uygun bir yer. Çok güzel bir iklimi var. Havaalanı da kendi içinde. Buna rağmen ben orada bir sokaklarda böyle bir canlılık göremedim açıkçası. Birkaç sene önce gittiğime göre. Bu tabii Türkiye'nin bir yeri, onun bir ölç, İstanbul dışı bir yerden bir örnek vermek istedim.
Ben enflasyonun belinin, talep taraflı enflasyonun kırılmaya başladığını düşünüyorum. Ocak ve Şubat yılın başı olması nedeniyle çok yüksek fiyat artışları gördü. Ama bundan sonra kalan aylarda talebin yavaşlamasıyla enflasyonun, aylık enflasyonun işte %2'nin altına düştüğünü görebiliriz. Bu yeterli mi? Açıkçası yeterli değil. Çünkü zaten yılın ilk iki ayında işte ilk ay 5 geldi, bu ayda 3 gelse %8 ediyor. Yani yıllık hedefin 3'te 1'i yılın ilk iki ayında gerçekleşmiş oluyor. Ya bundan sonra her ayın %1 gelmesi lazım ki aşağı yukarı %1,5'u geçmemesi lazım ki yıl sonu hedefi gerçekleşsin. Yıl sonu hedefi 24'tü. Biz 24'ü de biraz iddialı buluyoruz. Yani 27-28 gibi bir enflasyon her halükarda başarı sayılmalı. Yani Merkez Bankası'nın amansız mücadelesi devam ediyor enflasyonla. Bu yüzden faizleri çok uzun süre yüksek tuttu. Türk lirası hala kontrol altında götürülüyor. Yani döviz kuru çapasıyla da enflasyon düşürülmeye çalışılıyor. Aldığımız endikasyonlar bu döviz kuru rejiminin bir 6 ay daha en azından devam etme zorunluluğu olduğu yönünde. Dolayısıyla bu ekonomi model yılın ilk yarısında devam edecek. Yılın ikinci yarısında enflasyon artık böyle %1,5'ların altına geldikçe aylık bazda dövizi biraz daha bırakabilirler diye düşünüyorum. Bırakma derken Türkiye'nin cari açığı da düzeldiği için döviz böyle alıp başını gidecek bir dinamikte değil. Ama aylık enflasyon oranında diyelim aylık enflasyon %1,5'sa kur artışının da %1,5 olduğu, 1,5 civarında olduğu bir döneme yılın ikinci yarısında girebiliriz.
Da bu açıdan önemli. Şimdi toplantı sayısı 12'den 8'e inince zaten her toplantı 250 baz puan inancı vardı ama sonra tabii Ocak enflasyonunu görünce o beklenti biraz törpülenmişti. Bu sabah döndüğümüzde terminale beklentiler nasıl hemen aktarmaya çalışalım. Bu hafta gerçekleşecek Merkez Bankası toplantısı 6 Mart deyince 19 ekonomistin katılımı var terminalde. Bir tek Standard Chartered %45'te sabit bir faiz, bir de Societe Generale %43'e kadar inecek. Yani 200 baz puanlık bir faiz indirimi öngörüsü girmiş 28 Şubat itibariyle, yani taze bu tahminler. Geriye kalan tüm kurumlarsa %42,5 diyerek 250 baz puanlık bir faiz indirimine kapı açılacağını bugünkü veriyle beraber öngörmüşler. Hemen şuradan enflasyon beklentilerini de aktaralım izleyicilerimize.
Ayın 3'ü dediğimizde yine bugün S&P Global'den gelecek Türkiye imalat PMI'ni göreceğiz. Enflasyon tarafında ise Şubat ayında aylık %2,90, yıllık %39,90 ve yıllık tarafta çekirdekte %41,10 seviyelerinin gelmesini bekliyor piyasalar. Şimdi hal böyleyken tabii piyasalardan neler beklemek lazım? Biraz paranın yönünü konuşmaya çalışalım yeni hafta içerisinde Mehmet Bey. Öncelikle isterseniz dergimize dönelim. Dergide sorgulanıyor. Acaba para piyasası fonlarından çıkış için doğru zaman mı diye. Orada serbest fonlardaki hareketliliği de ele almış Bekir Gürdamar'ın yazısı. Aynı zamanda tabii faiz politikasının değişmesi ile de beraber burada biraz daha seçici olmak gerekebileceğinin altı çizilmişti. Yine devlet iç borçlanma senetleri tarafında alım zorunlulukları olduğunu biliyoruz belli fonların. Şimdi buradan baktığımızda tabii 2024'ün gözdesiydi. %60'ın üzerinde getiri vardı burada. Ama şu anda borsada da geri çekilen çok hisse senedinde benzer getirileri göstermeye başladı. Terminal böyle bir getiri potansiyelini en azından. Ne dersiniz? Para piyasasında fon tarafında pozisyon almış yatırımcı için çıkış zamanı geldi mi?
Ya para piyasası fonları risksiz bir getiri sunuyor. Yani faiz getirisi sunuyor yatırımcıya.
Evet.
Şu an baktığımızda son bir sene evet %60 oldukça yüksek bir getiri sağladı. Çünkü Merkez Bankası faizleri yüksekti. Ama geldiğimiz noktada işte bu önümüzdeki faiz indirimiyle birlikte 42,5'a gerileyecek yıllık faiz oranı. Bu hala yüksek. Yani %40'ın üzerindeki faiz oranları enflasyonu %30 olarak beklersek hala %10'a yakın bir reel faiz sunuyor. Dolayısıyla para henüz para piyasası fonlarından çözülmeyecektir zannetmiyorum. Para piyasası fonlarına %10 devlet tahvili alma zorunluluğu ki bu Şubat sonu itibariyle artık devreye girdi. Mart başı itibariyle bütün fonlar, bütün para piyasası fonları en az %10 devlet tahvili taşımak zorundalar. Bu getirileri bir miktar dalgalı hale getirebilir ama çok da düşürmez. Yani bizim para piyasası fonundan da takip ediyoruz. Hala cazip bir faiz getirisi sunuyor yatırımcısına. Ufacık dalgalanmalar olsa da günlük bazda bir gün eksi oluyor, bir gün artı oluyor. Telafi ediyor o şeyi, getiriyi. Ha, serbest fonlarda bu koşul yok. Bizde de var yani para piyasası fonunun bir serbest fon versiyonu. Ama getirileri evet yani serbest fon lehine bir miktar ayrışmaya başladı. Fakat para piyasası fonu da hala cazip bir getiri sunuyor. Ne zaman ki Merkez Bankası faizi 40'ın altına düşer, Örneğin ilk 37,5'u gördüğümüzde bu sefer sorgulanmaya başlanacak. Çünkü biliyorsunuz fonların aleyhine bir stopaj düzenlemesi oldu. Eskiden fonların mevduata göre bir stopaj avantajı olurdu %5 civarında, ama şimdi son yapılan düzenlemeyle Şubat başıydı. Mevduatta da fonlarda da %15 stopaj var. 42,5 yani 30-40'a düştüğü zaman diyelim ki para piyasası fonlarının getirileri, bunun %15'i de stopaja gidecek yatırımcı açısından. Yani 40'ın 6 puanı vergiye gidecek. Dolayısıyla oradaki net faiz geliri aslında yıllık konuşuyorum yine. 40 eksi 6 yani %34 olacak. Şimdi %34 dediğimiz zaman beklenen enflasyon da %30'sa artık reel faiz cazip olmaktan çıkmaya başlıyor. Hatta merkez faizleri 37,5'a indirdiği zaman o zaman da net faiz, bunu hesaplamam lazım Zeynep, kafadan söyleyemeyeceğim. 37,5 çarpı 0,85 32'ye düşmüş olacak. %32 net faiz getirisi. İşte oralarda artık faiz cazip olmaktan çıkıp para piyasası fonundan çıkan paralar hisse fonuna girebilir. Çünkü hisse senetleri de çok geriledi. Yani baktığımızda geçen ay eksi getiriler görüyoruz. Borsaya yatırım yapanlar, hisse senedi fonuna yatırım yapanlar şikayet etmeye başladılar. Kendi açılarından haklılar, bir şey demiyorum ama biraz konuya tepeden baktığımız zaman yatırımcı psikolojisini de hesaba katarak ne zaman yatırımcılar hisse senedinden şikayet edip işte deyim yerindeyse nereden girdik buraya, işte Allah belasını versin falan gibi konuşmaya başladıkları zaman o dönemler aslında hisse senedi için alım fırsatı oluyor. Yani yatırımcılar bunu isterlerse kendileri gözlemlesinler. Şu anda herkes yaka silkiyor borsadan ama önümüzdeki aylarda alınan hisse senetleri ucuza alındığı için beklenen getirisi yüksektir. Çünkü ucuza alıyorsunuz. Pek çok hisse senedi ki BIST 100 dışına gitmeye gerek yok. BIST 30'da dahi büyük büyük şirketlerin hisse senetleri dolar bazında bakıldığı zaman tarihi dip noktalarına gelmiş durumda. Bence bu uzun vadeli bakan sabırlı yatırımcı için ciddi bir fırsattır. Bu noktada portföylerine hisse senedi veya hisse senedi fonu eklemelerini öneririm. Biraz önce stopaj düzenlemesinden bahsetmiştim. Fonların stopajı artık %15 oldu demiştim 1 Şubat itibariyle. Mevduata bir avantajı kalmadı. Bir tek hisse yoğun fonların stopajı yine sıfırda kaldı. Yani orada bir vergi yok. Bu hatırlatmayı da yapmak isterim çünkü orada da aynı stopaj oranı olduğu düşünülmesin.
Şimdi bir yandan tabii bizim bir ucuzluk hikayemiz var diyoruz. Diğer taraftan işte büyümeyle ilgili çok bir hikaye yazamıyoruz. İşte yabancı yatırımcı çekmekte zorlandığımızı belirtiyoruz. Borsa tarafına yine mesela MKK verilerine döndüğümüzde yabancının portföy değerinin %36,97 olduğu ile ilgili bir başlık var. Onu da yine belirtelim izleyicilere. Şimdi ihracatçıya ilişkin bir zeytin dalı uzatımı söz konusu oldu. Hazine Bakanlığı diyor ki ihracatçı ve döviz hassasiyeti bulunan firmaların odağında olduğu 41 milyar TL'lik bir kefalet limiti yeni destek paketi devreye girecek 15 gün içerisinde. Benzer düzenlemeler devam edecek diyor bakan. Bir taraftan da ihracatçının döviz satış zorunluluğunun %30'dan 25'e indiğini de merkezden takip etmiş olduk. Bu anlamda ihracatçı hisse için biraz daha hareketli bir süreç beklemek gerekir mi? Böyle bir seçiciliğe gider mi sizce yatırımcı bu haber başlıklarıyla?
Yani biz kendi bakış açımızla söyleyeyim. Biz de sonuçta hisse senedi fonu yönetiyoruz ve işte 30 civarı hisse senedi var portföyümüzde.
Evet.
Sanayi şirketi çok az, ihracatçı şirket yok gibi. Yani bu şu anda borsaya yatırım yapanlar ihracatçı şirketlerden biraz uzak duruyorlar. Çünkü kur rejimi onları zorluyor, karlı olmalarını engelliyor. Ama ben şu açıdan bakıyorum Zeynep. Malını veya hizmetini dışarıda satabilen şirketler rekabetçi şirketlerdir. Yani şu an zarar bile etseler satıştan o ürünü globalde satabiliyor olması ürünün gücünü gösterir. Dolayısıyla bu tür şirketlere eğer ürünleri, markaları rekabetçi ise biz yine de yer vermeye çalışıyoruz. Ama portföyde daha çok iç talebe yönelik, işte perakende olsun, telekom olsun, bu tür şirketlerin gayrimenkul, biz gayrimenkule de ağırlık vermeye başladık. Çünkü biraz önce bahsettiğim nasıl hisse senetleri çok ucuzladıysa uzun vadede gayrimenkul de çok ucuzladı ve gayrimenkul de bence bir fırsat sunuyor. Ama şu anda neden talep yok? Çünkü konut kredisi yok. Biraz önce bir haber gördüm. Konut kredisi faizleri düşmüş diye. Yani baktığım zaman gülsem mi ağlasam mı diye üzüldüm açıkçası. %45'ten %40'a düşmüş yıllık faizler.
Evet.
Aylık bazda da 3.04'ten 2.74'e düşmüş diyor.
Evet.
Yani 2.74 de çok yüksek bir faiz. Yani bu faizlerle ev alınmaz ki, çünkü 2.74 dediğiniz aylık bazda bunu 3-6 ay ödemiyorsunuz ki, konut kredisi uzun vadeli bir kredi. Bu faizli bir kredi aldığınız zaman bunu yıllarca ödeyeceksiniz. Bir tek şu avantajı var konut kredisinin, onu da unutmamak lazım. Konut kredisi refinanse edilebiliyor. Yani bu 2.74 dediğimiz faiz ileride tekrar düşerse işte 2.5'a 2'ye, bankaya gidip bunu yeniden yapılandır, yeni faizden, düşük faizden yararlanmak istiyorum dediğinizde banka Buna genelde pozitif cevap veriyor. Yani ben kendi evimi aldığım zaman iki kere refinanse etmiştim, yaşayarak biliyorum yani. O yüzden konut kredisinde çok ev ihtiyacı var çünkü. Yani hisse senedi yatırımı bir şey ama ev başka bir şey. Yani konut dediğiniz hem yatırım hem de bir ihtiyaç. Dolayısıyla bana genelde sorulduğu zaman gençlere bazen finansal okuryazarlık derslerinde söylüyorum. Tabii ki hisse senedi yatırımı, fon yatırımı yapın ama kendi işinizde iş hayatına başladıktan sonra ilk 10 sene alamayabilirsiniz. Şartlar zor ama ikinci 10 sene için mutlaka konut almayı ajandanıza koyun ve orada da biraz cesaretli davranın. Yani faizler biraz yüksek bile olsa girin bu işe. Yeter ki doğru evi bulun. O faiz, o paralar bir şekilde ödeniyor. Faiz düştükçe de bunu kendi lehinize kullanabiliyorsunuz. Tekrar konuyu toparlamak gerekirse portföyümüze biz gayrimenkul yatırım ortaklıkları da dahil ediyoruz. Çünkü orada da fiyatlar çok ucuzladı ve bir potansiyel olduğunu ben görüyorum önümüzdeki birkaç seneye dair. Yani genelde iç talebe yönelik hisselere, şirketlere ağırlık veriyoruz. Dışarıya ise mesela havacılığı örnek vereyim Zeynep. Bir ihracatçı bir sektör değil ama sonuçta globalde hizmetini satan bir sektör. Türkiye havacılıkta gelişmiş bir ülke ve gelişmeye de devam ediyor. Dolayısıyla biz portföyümüzde her zaman havacılıktan birkaç tane hisse senedi bulunduruyoruz. Çünkü bu alanda rekabetçi olabilen bir ülkeyiz. Umarım bu başka sektörlere de sirayet eder. Özellikle benim ümidim Türkiye tekstilde bir dönüşüm geçiriyor. Evet, tekstil üretiminde zorlanıyor, bazı yerler kapanıyor ama burada marka yönetimine önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani çok az örneği var. Biz mesela borsada baktığımız zaman son birkaç haftadır mavi dışında ne var diye baktığımızda bir de Vakko gözümüze çarptı. Yani bu iki örnek dışında ne bileyim yakın zamanda Suwen geldi, iç çamaşırı. Yine bir marka olmaya çalışan bir Türk şirketi. Ben bu tür örneklerin artmasıyla Türkiye tekstilde gerekli bir dönüşümü sağlar diye düşünüyorum. Yani o zaman gidip de sadece düşük fiyata Çerkezköy'de, Denizli'de üretim yapan tekstil şirketlerinden ziyade kendi markasıyla ürününü hem içeride hem dışarıda daha katma değerli, daha yüksek kar marjlı satan şirketlerimiz olacak ki borsa yatırımcısı o şirketlere daha yüksek çarpanlar verecek. Daha yüksek fiyatlarla o hisseleri portföyüne alacaktır.
Şimdi diğer tarafta da Mehmet Bey, yabancı para kredileri için aylık büyüme sınırı %1'den 0,5'e düşürüldü. Daha önce de 1,5'tan 1'e indirilmişti ama bu dönemde yine yılbaşından bu yana baktığımızda döviz cinsi kredilerde %4,3'lük de bir artış olduğunu takip ediyoruz. Şimdi buradan baktığınız zaman özel sektör tahvilleri açısından daha hareketli bir döneme giriyoruz diyebilir miyiz?
Yani bu döviz tarafı Zeynep, döviz kredisi daha fazla almayın gibi bir şey tavrı var, düzen.
Evet. Eurobond'a alternatif soruyorum esasında bir anlamda. Daha riskli belki ama.
Şimdi evet, yani banka döviz kredisini daha az veriyorsa Eurobond çıkartabilir şirketler yurt dışı piyasada ki çıkartıyorlar zaten. Ama büyük ölçekli şirketler çıkartıyor. Belki orta ölçekli şirketlere de inecektir bu. Bunun alternatifi Türk lirası kredi dediğimizde orada faizler yüksek. Özel sektör tahvili çıkartıldığı zaman hem faiz yüksek hem de vadesi kısa. Yani yaraya çok merhem değil. Sadece kısa vadeli nakit ihtiyacını karşılayabiliyor şirketler. İşte 3, 6, 9 ay, taş çatlasa bir sene. Ama döviz tarafında Eurobondlar daha uzun vadeli çıkartılabiliyor. Burada da büyük şirketler genelde piyasaya geliyor. Orta ölçekli şirketler önümüzdeki dönem gelecek mi? Göreceğiz. Fakat bu işin asıl çaresi işte faizlerin 30'un altına, önce 40'ın altına, sonra 30'lara düşüp vadenin de şu anda maksimum 1 yıl gibi bir vade var. Bunun böyle 2 yıl, 3 yıla doğru Türk lirası tarafında uzaması gerekiyor. Değişken faizli şeyler de var. Özel sektör tahvilleri de var. Bunların vadesi biraz daha uzun olabiliyor ama yine de bir sene, taş çatlasa 2 sene. Yani Türkiye'de Türk lirası tahvil tarafında vadelerin önce 3 sonra da 5 yıla uzaması gerekiyor. Yoksa çok kısa vadeli bir piyasadan oluşuyor o. O noktaya gitmemiz için de Merkez Bankası faizlerinin işte ne bileyim bir 35'lere 30'lara kadar inmesi gerekiyor. Ne zaman olur dersek yılın ikinci yarısında yazın sonlarına doğru bunun olabileceğini düşünüyorum.
Şimdi az önce hem kur politikası hem ihracatçıdan yola çıktığımız için Avrupa Merkez Bankası'nda konuşmadan geçmeyelim. Çünkü FED tarafında tabii Trump gibi öngörülemeyen bir değişken var. Ama yine de piyasa 2 ila 3 faiz indirimini fiyatlar hale geldi. Bu sabah 67 baz puan gibi faiz indirimi yılın tamamından beklentiye girmiş FED cephesinde. Ama Avrupa deyince 80 baz puanın üzerinde bir faiz indirimi beklentisi var. Hatta bu haftaki toplantıdan %96,7 ihtimalle 25 baz puanlık faiz indirimi fiyatlanmış vaziyette. Şimdi buradan baktığımızda paritede beklentileri nasıl oluşturmak lazım ve burası tabii ihracatçı için herhalde çok da iyi gözükmüyor, değil mi?
Yani Avrupa Merkez Bankası dinamikleri bir yana, onu herkes görüyor zaten. Avrupa tarafında Ukrayna Savaşı'nın bitiyor olması bir sürpriz bir faktör. Bunu bence piyasa henüz tam iskonto etmiş değil. Oraya doğru hızla gidiyoruz. Yani Trump politikalarının yaptığı hayırlı bir şey varsa Ukrayna'da şu anki durumu taviz olarak verin ve kabul edin ve barış imzalansın baskısı var. Oraya doğru gidiyoruz. O barış imzalandıktan sonra Ukrayna ve Avrupa'da yeni bir talep, yeni bir ekonomik canlılık başlayabilir. Bu açıdan Euro'nun ben daha da fazla değer kaybetmesini beklemiyorum. Yani resmen birlere geldi zaten parite. Şu an 1.04 zannediyorum. Tekrar 1.10'lara doğru yükseldiğini görebiliriz. Çünkü işin Amerika tarafı da öyle zannettiğimiz kadar iyi değil aslında. Yani bu Trump'ın getirdiği vergiler, gümrük vergileri, tarifeler mutlaka iş talebi etkileyecek, mutlaka enflasyona yansıyacak ve Amerikan borsaları için, ekonomisi için negatif bir gelişme yaratacak. Dolayısıyla Avrupa, yıllardır geri kalan Avrupa'nın bir miktar toparladığını, Euro'nun da bir miktar toparladığını görebiliriz diye düşünüyorum.
Finansal Okuryazarlık ve Erişim Derneği Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz. Çok teşekkür ederiz bu sabah bize ayırdığınız değerli vakit, paylaştığınız çok kıymetli yorumlar için.